Özdeş ampul, pil ve anahtar kullanılarak 4 elektrik devresi oluşturuluyor. Oluşturulan elektrik devrelerindeki kablolardan biri kesilerek ayrılıyor ve test devreleri haline getiriliyor. Test devreleri ikişerli olarak aynı derecede karanlık olan bir ve ikinci ortamlara yerleştiriliyor. Test devrelerinin test uçları içlerinde farklı sıvılar bulunan beher glasların içlerine daldırılıyor. Buna göre karanlık ortamların aydınlanma miktarı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci ortamda saf su, ikinci ortamda sirkenin yerleri değiştirilip tüm devrelerdeki anahtarlar kapattığında ikinci ortam aydınlanmaz. Evet, doğrudur, iletkenlik olmaz. Birinci ortamdaki limonlu su yerine alkollü su konulup tüm devrelerdeki anahtarlar kapatıldığında birinci ortam ikinci ortamdan daha fazla aydınlanır. Hayır, yanlıştır. İkinci ortamdaki şekerli su yerine yağmur suyu konulup tüm devrelerdeki anahtar kapatıldığında ikinci ortamın aydınlanma miktarı değişmez. Evet, doğru bir ifadedir. Tüm devrelerdeki anahtarlar kapatıldığında her iki ortamda aynı miktarda aydınlanır. Doğru bir ifade olduğu için cevap B olacaktır. Aras yavru civcivlerin üşüdüğünü fark edince masanın aşağısına düzenek kuruyor. Düzenekte civcivleri ısıtmak için elektriği ısı ve ışığa çeviren ampulden yararlanmaya karar veriyor. Elinde bulunan basit elektrik devresi elemanlarını düzeneğe sabitliyor fakat elindeki kablolar yeterli uzunlukta olmadığı için kabloların K ve L uçları arasında boşluk kalıyor. Civcivlerin ısınabilmesi için Aras'ın devresinde açık kalan K ve L uçları arasına bağlayacağı maddeler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? K ve L uçlarına tamamen metal maddeler yani iletken maddeler bağlamalıdır. D şıkkına baktığımızda altın kolye, metal kolye, alüminyum folyo iletken maddeler olduğu için devre çalışacaktır. O yüzden cevap D şıkkıdır. Elektrik iletkeni veya yalıtkanı olabilecek maddeler bulunduran ve günlük yaşamımızda kullanılan aşağıdaki ürünlerin bazı bölümleri numaralandırılmıştır. Verilen ürünler numaralandıran bölümleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tüm ürünlerde iletken ve yalıtkan maddeler bir arada bulunabilir. Evet, baktığımızda bulunabildiğini görüyoruz. 2 ve 3 numaralı bölümlerdeki maddeler elektriği iletmez. Evet, çünkü yalıtkandır. 5 ve 7 numaralı bölümler aynı maddeden yapılmış olabilir. Evet, baktığımızda 5 ve 7 aynı madde olabilirler. Tüm ürünlerde elektriği ileten maddeler vardır. Hayır, yanlıştır. Hepsinde olmadığı için cevap D olacaktır.